Arasında her kararı rahatlıkla onlar verebiliyor. 15 tane geçici üyenin ise burada herhangi bir tesiri söz konusu değil. Ve bu 5 daimi üye şu an itibariyle dünyayı adeta yöneten, idare eden ülkeler konumunda. Dolayısıyla burada şu anda Japonya, Çin, bizler, Almanya vesaire gibi üyeler her ne kadar daimi üye olma teşebbüsü varsa da şu an itibariyle daimi üye olamadıkları için herhangi bir tesirleri de söz konusu değil. Şu anda Türkiye olarak biz de daimi üye olmanın gayreti içindeyiz ama şu ana kadar aldığımız bir netice yok ve daimi üyelerin de bizleri daimi üye yapma gibi bir hesapları yok. 15 tane geçici üyenin zaten hiçbir bu noktada yapacağı bir iş söz konusu değil.
Sayın Cumhurbaşkanım, Amerika'da yoğun bir diplomasi trafiği yürüttünüz. Görüştüğünüz isimlerden biri de Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'ti. Görüşmede hangi başlıklar gündeme geldi? Bir de yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı ne zaman yapılacak?
Yani önümüzdeki yılın başında bu yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısını yapacağız. Şu anda benim büyükelçi konumunda Çağatay Bey muhatabıyla görüşmelerini sürdürüyor ve muhatabıyla yaptığı görüşmeler neticesinde de önümüzdeki yılın başında büyük ihtimalle bir araya gelme durumumuz olacak ve o bir araya gelişimizde de bu konuyu masaya yatıracağız.